فيولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Tamamlamamız gereken ilk şeyimiz, söyleyin. Dinimiz daha Allah Allah. Karnın doyuyor. Karnın doyuyor ne demek? Açlıktan ölmüyorsun değil mi? Açlıktan ölmeyecek kadar var mı kardeşim piyasada? Fazla fazlası var. Baklavası böreği var. Biftolası, pirzolası, büfteği var. Fazla fazlası var. Tamamlamamız gereken ilk şeyimiz ne? Söyleyin. Dinimiz. Dünya ondan sonra yavaş yavaş tamamlanacak. Herhalde tabii ki birdenbire hepsi tamamlanmayacak. Tabii ki sadece şimdi herkes medreseye gitse inşaat mı yapılacak? Kim mühendis olacak? Abi mühendis olmasın, bu kadar bina yeter. Kim pastaneci olacak? Kim pasta börek yapacak? Tam pasta börek de yemeyelim 3 gün. Allah Allah. Zaten yeriz de. Heh? Bütün hepimizin çocuğu medreseye gitse millet aç mı kalır? Söyleyin. Söyleyin. Kalmaz kardeşim. Allah Allah. Çıplak mı kalır? Yok kalmaz. Hiçbir şey merak etmeyin olmaz. Ama bizim çocuklarımız medresede okumasa millet dinsiz kalır. Bizim çocuklarımızın hepsi medresede okusa, bir tane bırakmadan hepsi medresede okusa, hepsi medresede dursa kimse ne yapmaz? Aç kalmaz. 10 ekmek yiyen 9 ekmeğe ne yapmaz? Düşmez. Kimse ya benim kıyafetim eksildi, azaldı ne yapmaz demez. Kimsenin bir şey, hiçbir şey olmaz. Dünyaya hiçbir şey söyleyin olmaz. Ama bizim çocuklarımız yetişmezse herkesin ahireti batar. Sen düşünebiliyorsun bu kadar da. Aşağı düşünmüyor musun zannediyorsun? Enkazdan kalkıyoruz abicim. Enkazdan. Enkazdan. Allah demenin yasak olduğu zamanlardan kalkıyoruz. Hala öyle memlekette. Memlekette öyle, dünyada öyle. Yok o yasak, bu yasak, şu yasak. O yasak, bu yasak, şu yasak.